Şimdi eczacılıkla ilgili sorulara da devam edeceğim ama çok ilginç bir bölüm podoloji var. Onu da bir izleyelim, onu da konuşalım. Ardından da bol bol soru alalım peş peşe.
Podoloji ayak ve ayak bileği rahatsızlıklarını içeren bir bölümdür. Fakat bizim yetiştirdiğimiz veya bu mesleğin en önemli bölümü ayakta rahatsızlıklar olmadan bunu önleyebilmek. Örnek veriyorum, diyabetiklerde, diyabetik hastalarımıza özellikle çatlak topuk, batık tırnak oluşmadan bunu önlemek. Çünkü bu komplikasyonlar başladığında çok ciddi rahatsızlıklara yön açabildiği için bunu mümkün olduğu kadar oluşmadan yapmak. Öğrenci ilk etapta sağlıklı bir ayağın nasıl olması gerektiğini veya o sağlığı nasıl muhafaza edebiliriz podoloji bir bölümüne diye onu öğreniyor. Ondan sonra rahatsızlıklara geçiyoruz. Hep pratik olarak. Çalışacakları alanlar klinikler olabilir, hastaneler olabilir, özel bölümler olabilir, artı fizik tedaviciler, ortez protez uzmanları, ortopedi, dermatoloji gibi tüm bu alanlarda çalışabilirler.
Tercih yapacağım zaman bölümümü gördüm. Sonra araştırmaya başladım. Yurt dışında çok iyi yerlerde olan bir bölüm. Türkiye'de de ihtiyacı olan bir bölüm bence ve çok geçen sene sadece bir üniversitede mezun vermişler. Az sayı olacaktı. O yüzden tercih ettim. Alt ekstremite, anatomi, hücre doku ders kurulumuz var vesaire, bunun gibi daha bir sürü dersler. Zorluğu açısından tabii ki de zor, sağlık okuyoruz.
Daha çok bölümü internetten takip edebiliyorum. Çünkü henüz bu bölüm hakkında bir program, bir dergi, bir yayın yok. O yüzden internette bir internet sitesi var. O şekilde oradan bakabiliyorum. Ya da işte yorumlara bakıyorum. Daha çok yurt dışında olan insanların görüşlerini okuyorum. Mezuniyet sonrasında ilk önce bir hastanede gidip bir şekilde tecrübe kazanmak istiyorum başlarda. Sonra ileride kendi kliniğimi kurmak istiyorum aslında. Hani orada daha çok tecrübe edindikten sonra kendi kliniğimde inşallah çalışmayı <laughs> düşünüyorum.
Ülkemizdeki diyabet hasta sayısı belli ve bunlara karşı alınan müdahaleler yetersiz olduğunu biliyorum ve bu konuda biraz daha önünün açık olacağını bildiğim için tercih etmemde büyük bir etken oldu. Gerçekten önü açık bir meslek. Şöyle diyebilirim, ülkemizde 7 milyon diyabet hastası var ve ayak sorunları genellikle, yani bizim ülkemizde genellikle diyabetten kaynaklanıyor. İnsanlarımız da yavaş yavaş bilinçlenmeye başladığı için artık daha fazla hastamız, hani hastamız olsa bile gelmiyorlardı. Daha fazla artık bilinçlendiği için bizim hastamız çoğalacak, bize ihtiyaç artacak ve her yerde olması gereken bir bölüm diye düşünüyorum.